İyi akşamlar sevgili Oğlak Burçları. Bugün de sizinle beraberiz. Önümüzdeki günlerin içerisinde bakalım sizleri neler bekliyor diyor ve başlıyoruz. İnşallah artık sizleri de güzel şeyler bekliyordur arkadaşlar. Baya baya oldukça son iki yıldır zorlu süreçlerden geçtiniz. Böyle oldukça zor ve kısıtlayıcı geçen iki yıldan sonra inşallah bu iki bin yirmi bir yılı daha olumlu gelecek ve böyle üzerinizden yüklerin kalktığını görüyorum. Allah'ın izniyle inşallah baya baya bu yükler üzerinizden kalktıkça rahatlayacaksınız ve hafifleyeceksiniz inşallah diyorum. Yalnız şurada bir bayan görüyorum. Sanki kalple alakalı, bakın elinde kalp. Kalple alakalı bir sıkıntısının, yani aşkla alakalı bir sıkıntısının olduğunu görüyorum. Şöyle bir kırgınlık yaşanmış. Sanki karşı tarafa böyle içinde bir şüphesi var. Sevdiği kişiye karşı şüphe var. Araya böyle üçüncü bir şahıs girmiş. Ama şüphesinin yersiz olduğunu görüyorum. İnşallah o giden kişinin bir vakti kalmış. Sanki aslında asıl mesele karşı tarafın bir sorunu var. O sorundan dolayı da e, gitmek zorunda kalmış. Ya da sıkıntılı anında böyle birdenbire kavga mı etmişler, her ne ise bir vakte kadar tekrardan birleşecekler ve anahtar çıkmış. Yani ileriye yönelik kararlar alabilirler. Ee, anahtarda ev kuracaklar. Yani büyük bir ihtimalle evlilik kararı alacaklar. İnşallah Allah kavuştursun diyorum. Hatta ve diyorum ki sevgili Oğlak burçları, dedim ya, son iki yılda oldukça zor ve kısıtlayıcı iki yıldan sonraki dönemde bu üzerinizdeki yükleri atıyorsunuz. Maddi anlamda biraz bir oh be artık rahatladık diyebileceğiniz, nefes alacağınız günler sizi bekliyor ve hatta bazılarının adakları var. Bu sıkıntılarından kurtulduktan sonra adak yerine getirmek gibi düşüncesi olanların adaklarını yerine getirdiğini görüyorum. Şurada bir timsah çıkmış. Timsah güç demektir. Kaybettiğiniz gücünüzü inşallah Allah'ın da izniyle yeniden elde edeceksiniz. Hem maddi hem de manevi anlamda baya baya bu ayla birlikte başlıyorsunuz. Bu ay çıkmadan Şubat ayıyla birlikte tamamen ferahladığınızı görüyorum. Karşınıza böyle gelişmeniz için maddi anlamda büyük fırsatlar çıkacak ve siz o fırsatları değerlendirdikçe inşallah güvenebileceğiniz ya da birkaç yılınızı böyle garantiye alabileceğiniz imkanlar geliştireceksiniz. O karşınıza çıkan fırsatları. İş hayatınızda da Böyle büyük ilerlemeler, yükselmeler, kendi işinizle alakalı böyle karşınıza çıkan fırsatları değerlendirdikçe parasal anlamda da bayağı bir ferahladığınızı görüyorum. Burada bir balık var. Balık rızk demektir. Rızk kapılarınız açılmış. Şurada da e, yine büyük bir ihtimalle bir iş adamı kendi işini yapıyor. Bir kapı. Şu an bir kapısı var. Biraz sıkıntıda. Sanki işleri durmuş gibi ama iki vakte kadar ya iki gün ya iki haftalık süreç içinde açılıyor kapısı. Yani rızk kapısı açılıyor. Duran işleri açılıyor. O işleri açıldıktan sonraki dönemde kafasında büyük bir iş daha yatıyor. İnşallah o iş kapısı, ikinci iş kapısı da açılacak. En geç ikinci ayın İkinci ayın böyle hmm, ilk ortalarına kadar açılmış olacak ve daha büyük rızk. Hatta ne işi yapıyor ise o işi gereği de böyle tır gibi, kamyon gibi bir şeyler görüyorum. Yani iş yaptığı işe bağlı iş makinaları diyelim. Öyle bir şeyler aldığını görüyorum. Şurada bir güvercin çıkmış. Parasal anlamda birilerinin sanki bir yerlerden demek ki haber mi bekliyorlar, beklentileri mi var? Üstünde de Ee, güvercin, haber, para ve güneş doğacak. Yani gelen parayla bir vakit içinde bir hafta en geç giren ayın birine kadar gelen o parayla annenin içerisine güneş doğacağını görüyorum. Evet, bakalım burası neler söylüyor. Demin de dediğim gibi son iki yıl içerisinde hem ilişkilerde, hanenin içerisinde, aşklarda, evliliklerde maddi, manevi ve sağlıkla alakalı ciddi sıkıntılar yaşandı. Ama büyük böyle değişimler sizi baya baya geriletti. Ama yaşadığınız o sıkıntılar da sanki böyle bazılarına da bir ders mi olduğu artık her neyse daha emin adımlarla birlikte inşallah kaç çıktı? Daha emin adımlarla ilerleyecek. Ve bazılarının böyle hayatından ile elemesi gereken insanlar var. Onları da eleyecek. Aşkla alakalı da evet diyorum ya, hem maddi hem manevi ferah çıkacaksınız. Aşkla alakalı beklediğiniz kişiler, o kafanızdaki kişiler, aklınızdaki kişiler, o beklediğiniz kişiler, kırgınlık yaşamışsanız ya da böyle sürekli problemler yaşıyor iseniz, gelgitler var ise o korkularınız tamamen yersiz. İnşallah e, bu sıkıntılar bittikçe aşklarda da ilerlemeler ve gelişmeler olacak. O kırgınlıklar, tatsızlıklar bitecek. Büyük mutluluklara dönüşecek. Kalp tertemiz gördüğünüz gibi. Yani hem maddi hem de manevi artık rahata rahata çıkıyorsunuz.
Burada bir bayan namaz kılıyor, gördünüz mü? Namaz kılıyor ve önünde bir erkek. Yani beklediği bir erkek, sevdiği kişinin gelmesi dönmesi için dualar ediyor. Allah dualarını kabul etsin inşallah. Yalnız araya birileri girmiş yine. Ayırmış bu iki kişi, araya mesafe girmiş ama ikisi de temiz. İkisi de birbirini seviyor. Ee, ama her ne ise bir şeyler engel oluyor. Ama bu engel ortadan kalkacak. Bayanın duaları kabul olacak. İnşallah o üçüncü şahıslar, kimler araya nifak katmışsa ortadan kalkacak. Ve kadının duası kabul olup kavuşacaklar. Sonuç mutluluk diyorum. Parasal beklentisi olan kişiler, parayla alakalı haber bekleyen kişilerin paraları ikinci ayın ilk haftası, ikinci haftalarına kadar inşallah gelecek diyorum. Bu hayatınızla e, alakalı değişimler yaşayacaksınız. Bir şeyler artık düzeldikçe böyle aniden de kararlar almak zorunda kalacaksınız. O kararlar belki sizin kafanızı karıştırıp korkutabilir. Hani atıyorum bir şey oldu, iki gün içinde karar vermek zorundasınız. Belki korkutabilir ama korkulacak hiçbir şey yok. İnşallah Rabbimin izniyle ferah çıkıyorsunuz dedim ya, hem maddi hem de manevi anlamda. Ki zaten hani bu ayın on üçünde, Ocak'ın on üçünde Oğlak Burcu'nda yeni ay e, olmuştu ya. Ondan sonra böyle küçük küçük problemler de yaşamış olabilirsiniz. Ama tamamen artık geçiş, büyük bir geçiş sağlıyorsunuz. Hem ilişkilerde hem aşkta hem evliliklerde, parasal anlamda, işsel anlamda büyük değişimler var. Ve iyi anlamda inşallah. Sadece böyle bir kontrolsüzlük olabilir. Kontrolsüzlük derken hani aniden karar vereceğiniz için korkular, tedirginlikler olabilir. Yanlış karar mı alıyorum gibi ama Allah'ın işini, izni ile siz güzel insanlarsınız, akıllı insanlarsınız. İşinizi de hani sağlama bir şekilde alırsınız ki alacaksınız da. Korkulacak da hiçbir şey yok. Tamamen bu iki bin yirmi bir yılının bu ayıyla birlikte hayatınızı etkileyecek iyi anlamda yoğun ve büyük geçişler, yükselişler yaşanacak. iki bin yirmiye göre iki bin yirmide veya iki bin on dokuzda bayağı sıkıntılar, problemler yaşadınız. Hani şöyle bir gözlemlerseniz yani iki bin yirmi bir yılı çok daha iyi olacak. Bu günlerin içerisinde güzel başlangıçlar zaten yapacaksınız. Siz de anlarsınız hani bir şeylerin iyiye gittiğini inşallah.
Maddi dava, yani böyle davalar görüyorum, mahkemelik olaylar. Hani arkasından, o davanın arkasından para gelecek ise davayı kazanıyorsunuz. Toplu paralar, bilinmeyen paralar görüyorum. Ya da böyle iftiraya maruz kalmış olabilirsiniz. Çünkü siz şu son iki yılda baya baya sıkıntılar, kavgalar, tatsızlıklar, mahkemelik durduk yere sıkıntılar. Bu olumsuz yaşadığınız her şey artık tam tersi olacak. İyiye dönecek ve eğer ki o davalarda da durduk yere iftira, iftiralara uğradıysanız ya da parasal anlamda kazanmanız gereken davalar ise bu ay sonları ikinci ayın içerisinde var olan davanız olumlu sonuçlanacak ve mucizelerle gerçekleşecek inşallah diyorum. Evliliklerdeki kırgınlıklar, küskünlükler ya da böyle maddi anlamda çekişmeler var ise yeniden ikinci baharınızı yaşayacaksınız ki hatta çocuğu olmayanlara çocuk görünüyor, bebek görünüyor. Bazılarının kendi işini kurmak ya da var olan işinde sıkıntı yaşıyor ise parasal anlamda açılmalar. Bu ayın sonlarına doğru başlıyor güzel şeyler. İkinci ayın içerisinde artık bir şeyler netleşiyor. Beklediğiniz paralar her an gelebilir. Daha önceden hayatınızda sizi hayal kırıklığına, sevgiyle alakalı da olabilir. Arkadaşlıkta, dostlukta, belki ailelerde de sizi hayal kırıklığına uğratan kişiler ya da size sıkıntı yaşatan kişiler tekrardan karşınıza dikilip sizden özür dileyebilir. Helallik isteyebilir. Kabul edip etmemek sizlerin elinde, onu ben bilmiyorum. Uzaklara gitmek gibi bazılarının şehir ya da ülke değiştirmek gibi düşüncelerinin olduğunu görüyorum. İkinci aydan sonra onların da yolu açık görünüyor. Sanki şuna inanıyor, şöyle başka bir şehirde yeni bir hayat kurmak, yeni bir iş kurmak daha amaç demektir. Gittiğiniz yerlerde de korkularınız olmasın. Rabbimin izni ile inşallah amaçlarınıza ulaşacaksınız. Aşksal anlamda da e, büyük yıkımlar, büyük kırgınlıklar yaşayıp aşka artık küsenlerin de gerçekten sizi sevip sahiplenecek büyük aşklar kapınızı her an çalabilir. Ya da geçmişten dönmesini istediğiniz o kafanızdaki kişiler her an sizi şaşırtabilir. Dönüp hem de ciddiyetle gelip size büyük mutluluklar vaat edip Ki gerçekten böyle o küslükler, kırgınlıklar büyük mutluluklara dönüşebilir diyorum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'ım her işinizi kolay eylesin. İşinizi gücünüzü rast getirsin. Maddi manevi her ne isteğiniz var ise Rabbim tez zamanda nasip etsin diyorum. Hoşça kalın, hayırlı akşamlar.